Buraya gel. Belçika'dan ev bakıyordum da Can. E bu Limburg denen yer senin kayınvalidenin evine yakın mı?
Kayınvalide mi?
Ha.
Liza'nın annesi ne ara benim kayınvalidem oldu anne?
Ay. Bak hibrit arabalardan da buldum. Onlara da bakıyorum Can. Ne güzeller değil mi? Bak rengarenk.
Bak bakalım bak. Bak bakalım ne olacak.
Bakalım şimdi ne yapacaksın babacığım? Ay canım ya canım.
Anne ben çöpleri çıkartmaya gidiyorum.
Hı, çıkar oğlum. Aa şu nasıl Can, dinle. Je vais lasser la poubelle. Hızlı Fransızca kursuna yazıldım da. <laughs> Ben neyim böyle, ne kadar zekiyim, K P S S Fransızca. Süperim.
Bu ne hal? Bu ne hal? Ay şimdi bayılacağım.
Öyle demesene anne. Pislenmek güzeldir.
Öyle demesene oğlum. Terlik güzeldir. Bak ayaklarıyla girdi.
Ben bu tır aleminin duayeniyim Gülbahar. Bir telefonda altı tır bağladım.
Ferdi'cim zerzevatlar hormonlu muymuş?
Yahu sen de taktın mı takıyorsun ha. Ben hiç insanlara zarar verecek bir şey yapar mıyım Gülbahar? Yani sen bir gümrükçü olsaydın var ya, milletin burnundan getirdin ha.
İçme suyu. Soğuk su içme. İçme soğuk suyu.
Babacığım ben bakkala gidiyorum. Bir şey istiyor musun?
Sen bakkala gidiyorsun. Daha ne isterim kızım? Daha ne isterim?
Ne haber?
Yavaş ya, babam duyacak.
Nerede buluşacağız konsere gitmek için?
Babam konsere gelmeme izin vermiyor.
Yapma ya.
Evet ama her an her şey değişebilir. Çünkü babamı Avrupa Birliği standartlarına göre şikayet etmiş durumda.
Keşke ben de annemi şikayet etsem. Ama öyle bir merci yok.
Niye? Ne yapıyor ki anne?
Kafayı yemiş, beni hiç dinlemiyor.
Bak dinlemesi için şunu yapacaksın. Şok edici bir şey söyleyeceksin. Apışıp kalıyorlar, o zaman dinliyorlar.
Gülbahar ben çıkıyorum.
Babam geliyor. Can benim babam geliyor. Can babam geliyor. Babam, babam, babam kaçmamız lazım.
İyi günler.
Oğlum sizin ailede bir tane normal adam yok mu ya?
Hayır abicim. He. Merhaba abicim, hoş geldin. Her şey tamamdır. Yüklemeyi akşama yapıyoruz.
Tamam tamam. Hadi. Güzel. Tırlar da yolda. Şu bizim komisyonu da alsak değmeyin keyfine. Aa, tabii Tekinciğim ne demek.
Çiftçinin deposundaki bütün malları indiriyorum. Aynı tırlarla sevkiyata devam, tamam mı?
Yapma be.
Ne oldu, bir terslik mi var?
Yani ben tek sevkiyat ayarlamıştım Mahir'cim.
Tekinciğim, yapma etme.
Ama senin için canım feda ya Mahir. Ben hemen bir ayarlama çekerim.
He?
Hazır balyayı eline almışken elini biraz bol tut. E takdir edersin ki ben de bir takım ayarlamalar yapacağım yani.
E tabii takdir ederim, etmez miyim? Ben senin gibi genç girişimleri, girişimci, e, işte onları her zaman çok takdir etmiş ve sevmişimdir.
İnan bana ben de girişim sever perver girişimcilere bayılıyorum be Mahir.
Ver el ele verip Orta Doğu'ya bir girişelim be.
Girişelim anasını satayım. Orta Doğu'nun gözünü dizine indirelim Mahir.
Gözünü dizini, paranın belini kıralım kardeşim.
Kıralım abi.
Attention. Dikkat olun, dikkat. Burak. Burak.
E muhtar! Ne yaptın ama kendine?
İstanbul çıkışta tam o gişeler orada. Kalp spazmı oldu. Vay be muhtar abi, İstanbul'dan çıkamadan patladın. Birazcık daha sıkamadın dişini.
Ne patlaması be?
Madem kalbin dayanmaz ne çıkan yola?
Taş gibi benim kalbim, taş gibi. Taş gibi o enerji çiçekleri yüzünden oldu. Enerji çiçeği. Ha kaç tane içtin? Ya elli üç tane içtim. Ondan sonrasını hatırlamıyorum.
Haydi haydi sonra konuşursunuz. İzin verin Mehmet Ali. Böyle böyle.
Aa! Aa!
Avrupa Birliği'nin en güzel kadını Missus Europe. Kocam bütün işleri yoluna koydu. Hem batmak ne kelime, öyle bir çıkacağız ki diğer kabzımal ee, yani yaş meyve sebze ihracatçılarının kulakları oynayacak.
E seninle gurur duydum Mahir'cim. Ama sen de karınla gurur duy. Niye biliyor musun? Avrupa Birliği'nin sınavına giriyorum Mahir. Bak eğer kazanırsam kesin kararımı verdim. Doğru Avrupa'ya gideceğim.
Avrupa'ya mı? Allah'ım! Ama Allah'ım ben sensiz ne yaparım Nerminlerin Nermin'i?
Vallahi ne yapacağını tam olarak anlayamadım ama anlarız birazdan.
Kim o?
Hmm, sen tavuğa dua et.
Oh.
İşlerin düzelmesine çok sevindim baba.
Bana da babamdan o kadar para kalsa ben de sevinirdim kerata. Hem ne yapacaksın okuyup da? Bırak okulu ye paraları be. <laughs>
Ben kendi paramı kazanırım ama aynı fikirdeyim. Bırakıyorum okulu.
Ne? Ne?
Niye ne ya? Sen demedin mi demin zaten?
Oğlum bak babalar oğullarına hani kafa adamları olduklarını düşünsünler diye böyle sahtekarlıklar yaparlar. Pişman etme adamı. Nereye bırakıyorsun okulu? Okulu okulu bırakmak yok.
Belçika'ya dönmek istemiyorum baba.
Niye? Olur mu öyle şey? Gideceksin.
Niye ya?
Oğlum sen gitmezsen anan da gitmez.
Ya sen sevmiyor musun annemi?
Ya seviyorum, yoksa katlanılır mı oğlum buna?
Ee ne bu şimdi? Ben anlamıyorum zaten bu evlilik işini. Evlenmiyorum Dizel'le falan.
Sen benim yüreğimi mi indireceksin? Evlilik güzel bir şey.
Allah seni kahretmesin Mahir. Bu ne ha? Bu ne? Yine kesme şekerin içine sen pastırma mı tıktın ha? Çok seviyorsan al onu burnuna tık Mahir. Ay dayanamıyorum bu şark kokusuna. Bir daha bu eve pastırma sokmak yok. Çemenini ver. Ver çemenini. En pis yerini almışsın.
Söyleyeceğim anneme de.
Sakın.
Söyleyeceğim.
Oğlum bak daha pastırmaları yeni buldum. Ona göre.
Görürsün. Ben senin gibi değilim.
Öyle mi? Nermin? Oğlunun sana söylemek istediği bir şeyler varmış.
Sakın Cihan. Sakın koktu benim de canım çekti deme. Vallahi evlatlıktan reddederim seni.
Gördün mü? Daha pastırmalar için evlatlıktan reddediyor. Gerisini sen düşün. Hadi sen. <laughs> Yok benim gibi değilmiş de söyleyecekmiş de. Hadi lan. Oğlum biz haybeyi mi çizdirdik karizmayı?
Ay Ferdi! Allah cezanı vermesin, ödümü kopardın ya.
Korkma Gülbahar, korkma. Emanetlerini getirdim.
Aha.
Ya. <laughs> Ya.
Yüz görümlüyüm çok şükür, satmaya gerek kalmadı ha.
Çok şükür, gel takalım bakalım.
Tak bakayım tak.
Hmm, hadi bakayım.
Bunları da çocukların doğumunda takmıştın ikişer ikişer.
Evet, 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 evet. Hmm, ne güzel oldu bak.
Ferdi, bu benim değil.
Canım. Hı. Senin Gülbahar, senin hayatım. Sen olmasaydın ben ne yapardım ya? <laughs> Komisyonu yatırmışlar, altı tır daha istiyorlar.
Çok şükür.
Ya?
Kimmiş bu adamlar?
Vallahi bilmiyorum.
Ferdi Koparan burada mı?
Ne oluyor ya?
Ferdi, yoksa kuyumcu dükkanımı soydun.
Ne?
Ya abuk subuk konuşma Gülbahar.
Niye abuk subuk konuşsun? Hanımınız maşallah kuyumcu vitrini gibi. Buyurun merkeze gidelim.
Aa, bırak, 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 bırak. Kocama, kocam öyle bir şey yapmaz. Kocam asla yapmaz öyle bir şey.
Ya sen bunları söylemeseydin bunlar olmayacaktı Gülbahar.
Ay Ferdi, ben polisleri görünce heyecandan ne söylediğimi biliyor muyum?
Tamam kardeşim, alın beni götürün, suçumu yolda söylersiniz, yoksa şimdi elimden bir kaza çıkacak yani burada ha.
Ay yok, götürme.
Anne, anne ne oluyor ya?
Gül Koparan.
Benim.
Sen de bizimle geliyorsun.
Ay, ay, ay bayılacağım şimdi nasıl?
Ne oluyor ya?
Ferdi Bey, kuyumcu soygunuyla ilgili suçlamalar konusunda kusura bakmayın artık.
Asıl siz kusura bakmayın komiser bey. O bizim hanımın halt etmesi. Peki kızım niye burada? Hakkımdaki öteki suçlama ne?
Esasında bugünlerde en çok aldığımız şikayet konusu.
Baba! Babacığım, babacığım. Babamı ne olur hapse atmayın komiser amca, lütfen babamı hapse atmayın. Ölürüm de attırmam. Ben böyle olacağımı bilsem hiç babamı şikayet eder miyim size?
Beni sen mi şikayet ettin?
Evet, özür dilerim baba. Babamı değil beni atın komiser amca. Lütfen hapse. Babamı değil beni atın.
Benim hapse girmemi sağlayacak şikayette mi bulundun kızım?
Avrupa Birliği kanunlarına göre evde baskı ve kötü muamele gören çocukların şikayet etmeye hakları var.
Kötü muamele ha? Tamam komiser bey. Beni hapse atın, bunları ıslah evine gönderin. Ailenin ne demek olduğunu anlasın.
Ama babacığım...
Baba deme bana.
Gerek yok Ferdi Bey, biz durumu anladık zaten. Öyle değil mi güzel kızım? Hadi şimdi öp babanın elini, güle güle gidin.
Öpeyim mi babacığım?
Ay.
Bonjour mademoiselle. Muhtarın kalbi tıklayınca erken dönmüşsünüz. Ben de bir uğrayıp sizi göreyim istedim. Lan ne işiniz var sizin burada?
Sorma Tekin başıma gelenleri.
Yürüyüş saatte kalp spazmı geçirdi ya monsieur.
Ya o kısmı biliyorum da sonra sünnet çocuğu gibi buraya uzanmış, ben onu merak ettim.
Şakayı bırak Tekin. Hakikaten büyük vartı atlattım. Ama merak etme kardeşim, kefeni yırttım.
Çok ayıp Monsieur Tekin.
Yo yo ayıp anlamında değil, maşallah anlamında ya, bizde böyledir.
Maşallah.
Matmazel, matmazel.
Oh.
Allah sizden gani gani razı olsun.
Önemli değil.
Beni evinize aldınız. Beni evinize kabul etmeseydiniz ben ne yapardım ha?
Kendi evinde yatardın.
Of. Çorba taştı.
Zıkkımın kökünü iç. Lan!
Defol git evimizden. Evimizden defol git. Çık aradan oğlum. Bizi rahat bırak, bu iş bitti.
Yalancısın. Kalp spazmıymış. Ha!
Aa, vallahi çok kötü oldum oğlum.
Puh sana. Atma! O kadar enerji zımbırtısını yutsam benim de kalbim tekler. Sen bu işi kurdun. Önce o kadını ikna ettin, ondan sonra yuttun o zımbırtıları, sonra ay kalbim ay kalbim yemezler.
He? Belki plan yaptım, belki yapmadım. Ama ben her halükarda Matmazel için ölümü göze aldım. Sen bunu yapabilir misin?
Ama seni öldürürüm.
Lan! Lan!
Aa! Ne oldu burada?
Sizin yokluğunuza büyük bir spazm geçirdim.
Ay!
Ben de müdahale ederken
Ay!
Çekil.
ortalık biraz dağıldı.
Ay!
Dokunma ona, dokunma.
Bastı bastı. Ay!
Ne çorbası var?
Ferdi, Ferdi ne olmuş? Ne olmuş?
Kızımız bizi evde işkence görüyor diye Avrupa Birliği'ne şikayet etmiş Gülbahar.
Kızım ne yaptın sen?
Anne çok özür dilerim ya, isteyerek olmadı.
Kızım, kızım nasıl yaparsın bunu sen? Ha? Nasıl yaparsın, bizi rezil ettin? Ha, nasıl rezil edersin?
Dövünme, dövünme Gülbahar. İyi ki yapmış. Biz de kızımızın kim olduğunu öğrenmiş olduk.
Ama baba böyle konuşma, kaç kere özür diledim ya.
Baba deme bana, baba deme bana.
Kızım, kim akıl veriyor bunları size? Ha? Kim akıl veriyor?
Kim olacak? Avrupa Birliği baş şakşakçısı Nermin Hanım herhalde.
Yok, o vermedi aslında o aklı.
Ha, öyleyse tabii ki
Ferdi dur, Ferdi dur, Ferdi! Yapma Ferdi, yapma. Bak bekar kadının kapısına dayanılmaz, rezil oluruz vallahi.
ben bugün karakolda yeteri kadar rezil oldum, karışma. Sen o yabancı aklınla benim aileme karışma. Sana söylüyorum Matmazel, aç şu kapıyı.
Ne oluyor Ferdi Bey?
Bak, seni uyarıyorum Matmazel. Benim aileme fitne fücur karıştırma. Bırak biz hayatımızı bildiğimiz gibi yaşayalım.
Hiç öyle dediğiniz fitne o şeyden ben yapmıyorum. Çocuklarınızın kendi akılları var. Siz biliyor musunuz?
Evet biliyoruz. Sen o akılların içine gereksiz şeyler koymazsan çok memnun olacağız.
Hemen gitmezseniz polis çağırırım.
Aa, siz merak etmeyin Matmazel. Ben polisi arıyorum birazdan. Zaten bu apartmana sürekli bir ekip isteyeceğim.
Sen karışma.
Yok ya, sen o yoz şark kafanla ülkemizde misafir olan bir Avrupalıya böyle tehditler savuracaksın. Biz de pısıp oturacağız, öyle mi? Artık artık A B vatandaşıyız. Geçti o işler efendi. Hepimizin hakları var.
Ne oluyor yahu? Biraz sessizlik lütfen.
Aha! Matmazel'in evinden kim çıktı? Bana arkadaşını göster, sana kim olduğunu söyleyeyim.
Tamam Ferdi'ciğim, hadi diyeceğini dedin, gidelim.
Ha.
Ne zannediyordun? Sarkos gibi çıkacaktı.
Ne demek bu?
Neyse efendim, siz girin içeri, hiç muhatap olmayın. Enişte bu tarz davranışları size hiç yakıştıramadım. Bu arada abla sizi gördüğüme çok sevindim.
Ne diyor bu ya?
Neyse ben bir de çocuklara bakıp geleyim. İyi akşamlar.
Tekin! Benim evime giremezsin Tekin!